Merhaba arkadaşlar, Atamert Uysaler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni bir testnet'e katılıp airdrop'a hak kazanmaya çalışacağız. Bahsi geçen testnet'e ücretsiz bir şekilde katılıp airdrop'tan hak kazanmaya çalışacağız. D D X testnet'ine katılıyor olacağız bugün sizlerle. Gerekli görevler nedir? Onları beraber sizlerle yapmaya çalışacağız. Ne yaparak airdrop'a hak kazanmaya çalışırız? Bunları birlikte deneyimleyeceğiz sizlerle beraber. Öncelikle sistemlerine gittiğimizde bir borsa arayüzü görüyoruz. Bir kaldıraçlı sistem testnetini görüyoruz aslında. Öncelikle ilk yapmamız gereken şeylerden birisi cüzdanımızı buraya bağlamamız. Ben buradan MetaMask'i seçeceğim. Siz eğer isterseniz diğer wallet'larınızı da burada kullanabilirsiniz. Zaten testnet olacağı için ücretsiz bir şekilde bu işlemleri yapıyor olacağız. MetaMask'imi bağlayacağım şimdi sizlerle beraber. MetaMask'imi platforma bağlarken sonraki butonuna tıklıyorum. Bağla butonuna tıklıyorum. Ve şu anda Sign Message kısmı geliyor. İsterseniz buradan beni hatırla yapabilirsiniz. Bana network'ümü değiştirmem gerektiğini söylüyor. Buna da tıklıyorum hemen. Onun istediği Goerli ağına geçiş sağlıyorum şu anda. Goerli ağına geçtikten sonra bir imza talebi gösteriyor bana. Buradan imza butonuna tıklayarak imzalıyorum. Tekrar bir imza butonu geliyor. Bunu da imzalıyorum. Şartları kabul et diyor. Şartları hızlı bir şekilde kabul ediyorum ve burada bana varlık yatırma kısmından yüz dolarlık bir test token'ı, yani test funds'ı vereceğini söylüyor. Test bakiyemizi de alacağız birazdan. Ee, test bakiyesini almak için Manage Funds kısmına geliyoruz ve varlık yatırma butonuna tıklıyoruz buradan. Şu anda satın alma gücü olarak iki bin dört bin dolar vesaire gözüküyor. Buradan bakiyenizin gelip gelmediğini anlayabilirsiniz. Ya da portföyünüze giderek buradan bakiyenize bakabilirsiniz. Ben örnek veriyorum, burada iki yüz dolar görüyorum. Şu anda iki yüz dolarlık bir bakiyem var. Tekrar tekrar bunu alabiliyoruz sanırım. Bir kez daha tıkladım mesela ve tekrar portföyüme döndüm. Birazdan o da geçecektir. Birkaç kez alım yapabiliyoruz buradan. O yüzden sürekli alabiliriz bunu. Şimdi e, portföyümüzde bir bakiye oluştuktan sonra bu bakiye ile beraber işlemler açacağız platformda. Platformun diğer özelliklerini, tüm özelliklerini vesaire burada deniyor olacağız. Aklınıza gelebilecek her şeyi burada deneyebilirsiniz. Zaten test tokenları bunlar. O yüzden istediğiniz işlemi açıp istediğiniz işlemi kapatabilirsiniz. Örneğin şu anda Ethereum paritesindeyiz. Bir de Bitcoin paritesi var zaten. Farklı bir parite yok. İki paritede de işlemler açabilirsiniz. Zaten işlem açmayı sağ kısımdan diğer borsalarda olduğu gibi yapıyoruz. Limit, piyasa, stop emri vesaire girebiliyoruz buradan. Aklınıza gelen her şeyi bu sitede denemeniz gerekiyor. Tüm bunların hepsi testnet'te sizi öne geçirecektir. Oldukça fazla işlem açmanız, açık işlem tutmanız, bunların hepsi önemli. Örneğin hızlıca limit satın alma emri girelim buradan. Limit fiyatına bin sekiz yüz yetmiş dört yazıyorum. yetmiş altı yazayım hatta.
Miktar e, sıfır nokta sıfır iki Ether yazıyorum. otuz yedi dolarlık bir alım işlemi gerçekleştireceğim şimdi. Talimat verdim. Teklifler kısmına gidecek şimdi talimatım. Teklif olarak verdik bunu. Şu anda da bu işlemimiz gerçekleşti. Burada görebiliyoruz. Gerçekleşmiş karımızı, pozisyonumuzu vesaire burada görebiliyoruz. İstediğimizde pozisyonu buradan kapatabiliyoruz. Hızlıca kapat butonuna tıklayıp daha sonra pozisyonu kapat diyebiliriz. Karda bir şekilde pozisyonumuzu kapattık aslında. Bunun dışında limit kısmında gelişmiş seçeneği var. Buradaki seçeneklerin de hepsini kullanmanız gerekiyor. İstediğinizi kullanın. Buradan günü, saati, dakikaları değiştirerek farklı işlemler yapmanız sizin avantajınıza olacaktır. Örneğin ben piyasadan bir de alım yapacağım. Miktar olarak sıfır nokta sıfır beş yazıyorum bu sefer. Kaldıraçımı buradan seçiyorum. Sol kısımda da gözüküyor zaten. Piyasa emri veriyorum ve bu işlemim açılacak birazdan. Şu anda bir long işlemim burada mevcut. Pozisyonu da istediğimde, e, kapatabileceğim. Burada da yaptığımız tüm işlemleri görebiliyoruz zaten. Tüm işlemlerinizi buradan kontrol edebilirsiniz. Yeni işlemleri açıp sürekli işlemler yapmaya devam edebilirsiniz. Çünkü burada sürekli işlem yapmanız sizin avantajınıza olacaktır. Örneğin bir de hızlıca gidip Bitcoin paritesinde işlemler açabiliriz. Bu sefer short emri girelim sizlerle beraber. sıfır nokta sıfır sıfır üç yazıyorum buraya. Ufak kaldıraçla bir işlem açacağım. Ufak kaldıraçla bir işlem daha açtım şu anda. Şu anda e, Bitcoin paritesinde olduğum için diğer işlemim gözükmüyor. Hangi paritedeyseniz o işlemi görebiliyorsunuz. İsterseniz tümü butonuna tıklayarak iki işlemi de burada görebiliriz. İşlemler burada sürekli açık kalabilir. Defalarca açıp kapatabilirsiniz. Bunların hepsini yapmanız size airdrop'a bir adım daha yaklaştıracaktır. Stop kısmından durdurma limiti vesaire bunların da hepsini kullanabilirsiniz. Şu an kullanılmıyor sanırım ama yakın zamanda açılacaktır. Ve bu D D X platformu yakın zamanda testnet'ten mainnet'e geçecekmiş. Airdrop yapma ihtimali fazlaca yükseliyor. Siz de şansınızı denemek için girip birkaç tane işlem yapabilirsiniz buradan. Hızlıca işlemleri hemen kapatalım. Ben kapatıyorum şu anda. Bitcoin işlemini kapattım. Tümünü seçtim. Tekrar Ethereum'a geldim. Ethereum pozisyonunu da kapattım burada. Şu anda portföyüme gidip bakiyeme bakabilirim. beş dolarlık bir zararım varmış. Burada diğer topluluk vesaire bunlar da mevcut. Piyasa kısmı var buradan. İki tane zaten Bitcoin ve Ethereum piyasası var burada. Oldukça basit bir arayüzü var. Burada yapmak istediğiniz trade'leri gerçekleştirip airdrop almak için hak kazanmaya çalışmanız gerekiyor. Sürekli işlemler yapmanız sizin avantajınız olacaktır. Tekrar söylüyorum. Bunların dışında eğer burada bir sıkıntı yaşarsanız vesaire onu da feedback olarak Discord'larından bildiriyor olmanız sizi avantajlı yapacaktır. Onun dışında bir burada makaleleri var. Makalede bizden istedikleri burada mevcut. Neler yapmamız gerekiyor. Tüm bunları inceleyebilirsiniz buradan. Bunları yaparak testnet'te Bir adım öne geçeceksiniz siz. Tabi sizin dışınızda bu işlemleri oldukça fazla insan yapıyor. O yüzden öne geçmek için fazlaca işlem yapmanız gerekiyor. Şu anda airdroplarla ilgilenenlerin sayısı oldukça fazla arttı. O yüzden sizin işlem sayınızın diğerlerinden fazla olması gerekiyor. Yani üç beş tane işlem yapıp bırakmayın. Bu testnet'te zaten ücretsiz bir şekilde katılabiliyorsunuz. O yüzden şansınızı deneyin. Bunun dışında benim videoda anlatacağım herhangi bir şey yok. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.